Evet arkadaşlar. Şimdi size Maine Coon'u anlatacağız. Şu an gayet rahatım. Çünkü çay içiyorum bir yandan. <laughs> Gördüğünüz gibi Ragdoll'u anlattık. Şu an Maine Coon'a geçtik. Hemen Maine Coon'u anlatalım. Videoyu durduruyorum. Çünkü Maine Coon'u açacağım. Evet arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi Maine Coon'u açtık. Bu arada gayet büyüktür kendileri. Bildirim geldi tabletten. <laughs> Kendileri bayağı büyüktür. Resimde gözüktüğü gibi bakın. Dur bir dakika. İnsanla karşılaştığı resim. Evet bu. Yani görüyorsunuz. Ne kadar büyük, ne kadar küçük. Bunların küçükleri oluyor mu ya? Yok, olmuyor galiba. Bu Maine Coon küçükmüş bu. Varmış demek ki. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar bu kedi kedilerin aslanıdır. Büyük tüylü, karizmatik. Eve girince ben geldim der gibi yani. Boyutlarını söyleyeyim size. Normal kedi 4 kilo falansa mesela. Maine Coon 8-10 kiloya kadar çıkabilir. Kuyruğu zaten şal gibi görüyorsunuz. Kucağa alınca yani kazan alıyorsun sanki, o kadar ağır. Konuşmadığım sıralar çay içiyorum bu arada. Yüz yapısını söyleyeyim size. Zaten görüyorsunuz hafif üçgene kaçıyor gibi sanki. Gördüğünüz gibi kulaklarının ucunda hafif tüy püskülleri var. Çizgi filmlerdeki vahşi kediler gibi durmuyor mu aynı? Zekasını söyleyeyim size. Bunlar da çok akıllı. Açamadığın kapıları açar. Sakladığın oyuncağı bulur. Yani. Siyam kedisi de aynı bu arada. Siyam kedisini öne çıkartan ben. <laughs> Kendimi avutma şeklim. Oyuncu ama Siyam kedisi gibi kadar değil. Orta halli yani. Bakımını söylemeye gerek yok. Yani söyleyeyim ya da. Tüyleri uzun ama düğüm olmasın yani. Haftada birkaç kere taramak yeterli bence. Banyodan da kaçmayan nadir kedilerdendir.
Yani bence gayet güzel bir kedi ama fazla büyük sanki. Ya daha demin yavru hali vardı ya. Gördünüz mü? Heh. Buldum. Bakın. Ben ilana gitmek istemedim bu arada. Şöyle şunu da alayım. Yani bence bunlara asil isimler yakışır. Yani devler zamanında kediler böyle miydi? <laughs> Devler diye bir gerçek yok ama. Yani devler ülkesinden kendim uydurdum bu arada. Kedi. Devler ülkesinden gelmiş bir kedi. <laughs> Baksanıza şuna. Benden uzundur bu ya. Bakın tekirle karşılaştırılması. Bu hal. Ben kapak fotoğrafını da bilerek küçülttüm. Bir de bazı insanlar tekir olarak anlar diye böyle beyaz yaptım. Yani şu ne? Miyavlama şekli. Miyav. Tıslama bence bu daha çok. Başka diyecek pek bir şey yok. Yok. Giga Chat bu. <laughs> Bu da Maine Coon. Siyah Maine Coon'lar çok karizmatik ya. Siyah. Dedim. Çok karizmatik diye. Şuna bakın. Evinizde ha aslan beslemişsiniz. Ha da Maine Coon. Evet, bu efekt. Böyle tüylü yok yani. Şöyle var. Gri bu. Siyah. Zaten daha demin gösterdim siyahları. Siyahlar bu şekilde. Yalnız ışığı acayip emiyor.
Maine Coon beyaz. O beyazları da tatlışmış. Da bu karizmatik ama. Bu tatlı duruyor. Yani bir yere baktığı için. Da bunun bir miyavlaması aslanın kükremesine değer ya. Şey yapıyorum. Şu an ne söylesem diye düşünüyorum tabii ki. Çünkü diyecek bir şey kalmadı. Kendi fikirlerimi söylüyorum şu anda. Çok asildir, evet. Başka ne diyebilirim? Ve çok da karizmatik. Bence karizmatik. Avcı yetenekleri yüksektir. Yüksektir aynen. Avcı yetenekleri iyi bunun. Bence. Ay bence diyorum. Gerçekten bu arada araştırdığıma göre yüksek. Yani ben bunu görsem de yüksek derim yani. Yani mesela avcı yeteneklerinin yüksek olduğunu bilmesem de yüksek derim. Bence. Neden? Çünkü kocaman, baksanıza yani. Çok asil duruyor. Yani bu kadar kısaca diyecek başka bir şey gelmiyor aklıma. Kulaklar acayip büyük. <laughs> Neyse, bir sonraki kedide görüşürüz.